Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bu arada geçen videomuz bayağı bir tepki alındı. Ondan. Ya bir yıllık emeğimi 3 günlük videoya vereceksiniz. Vallahi diyorum. 3 günlük videoya vereceksiniz siz benim bir yıllık görüntülememi. Bir videoda kazanacağınız. Yani kazanacağınız. Kazanmıyorum. Ben de sanki az kazanıyorum. 1 milyonun üstünde değil. Ne olalım, neredeyim ben? Neresi lan? Oğlum burası neresi ya? Bir de akşam başlatmış. Şu tarafa çöle doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bir köy bulalım hemen. Hızlı. Köy tarzı şeyler bulalım. Bulalım arkadaşlar. Şuradan hemen hızlıca köy tarzı şeyler bulalım. Bu bölüm kısa olacak. Çünkü arkadaşlar 2 günde bir Minecraft videosu geliyor. Yani Minecraft'ta daha yeni başladığımız için kısa olacak. Bu ilk bölüm. Ve hatta şöyle bir ev yapabilir miyim? Biraz odun alalım. Odun mu? Tahta tahta işte. Ne bu? Odun mu? Tahta mı? Oynayabilir miyim? Neymiş? Meşe. Meşe ağacı. Meşe ağacıymış bu. Hiç meşe ağacına benziyor değil mi? Arkadaşlar bu bölüm biraz kısa olacak. Haberiniz olsun. Böyle bir evim olsun.
Arkadaşlar şu anlık sadece bu kadar yaptım. Şimdi asıl konuya geçeceğiz. Şimdi buradan hemen ne yapılıyor da? Şuradan sopa yapıyoruz. Sonra kazma yapamıyoruz. Kazma yapamıyoruz. Bu sıkıntı. Tek bloktan geçen bir hayvan yok ya. Tek bloktan geçen var mı? Yoktur da. Belki vardır. Şu an kazma yapacağım. Şurayı açak ışığımız olsun. Arkadaşlar şu an bu bölümlük yapabildiğim şey imkanları bu kadar. Yani bak böyle mağara evi. Şu anlık imkanlarımız bunlar arkadaşlar. Böyle bir mob falan gelir ama burada canavar falan gelir. O yüzden tek blok bırakalım. Ya bu arada şey yapabiliyor muyum ocak? Ay yok, buralarda yakında bir göl yok. Arkadaşlar yarın belki Minecraft videosu gelebilir. Bilmiyorum yani 2 günde bir attığım için yarından sonraki gün gelebilir. Yani günlerden pazartesi ya da çarşamba günü gelebilir Minecraft videosu. Yani şuradan hemen neden taş topluyorum? İhtiyacımız var arkadaşlar.
Tamam neyse, bir sonraki bölümde de arkadaşlar ya bu videoyu bitirmiyoruz da bir sonraki bölümde de şey yaparız. Biraz sonra bitireceğiz. Bir sonraki bölümde de arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel bir şekilde tam şu satırda kazıp videoyu bitireceğim. Bölüm kısa olsun. Neyse daha sonra devam ederiz. Burayı da kapayalım. Oh, bir ses geldi ama neyse, hoşçakalın.